Evet Nimet Hanım.
Evet.
Ee, ne yapıyoruz bugün Sibel? Senin patikten kolay bu. Kolay mı Nimet Hanım?
Yok, bu asıl kolayı başka var bir tane.
Bu değil de sonraki Alaaddin'in sihirli lambası diyorum ben ona.
Ha?
Ha evet.
<laughs>
Bu
Alaaddin'in sihirli lambası çok daha kolaymış. Bakın Sibel'in patiğinden.
Evet.
Vallahi da kolay.
Çok basit. <laughs>
Ay çok güzel. Çocuklara Şubat tatili hediyesi yaparsınız.
evet.
Karneleri ne olursa olsun.
Evet.
Kesinlikle.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Evet. Şimdi şu, şu çorabımız var.
Şimdi bu öbürünü anlatalım. Evet.
Ondan sonra, bunu da burnundan başlıyoruz. on bir ilmek.
Tamam.
iki ilmek örüyorum. bir ilmek artırıyorum. yedi ilmek örüyorum. bir artırıyorum. iki yapıyorum. Bunu arka tarafında olduğu gibi ters yapıyorum. Çünkü haroşa çalışıyorum. Ee, ta ki e, topuk yerine gelene kadar. Hep ön sıralarda artırıyorum.
Kaç defa artırmış oluyoruz topuk yerine gelmek için?
yirmi.
yirmi.
Yani şu yirmi tane diş olacak.
yirmi diş haroşa. Ha?
yirmi diş olacak. Ama bu ayak şekli, yani büyüklüğüne göre değişebilir.
Anladım.
Sonra evet,
Bu çorap gibi bir patik.
Evet, bu çorap patik.
çorap gibi. Çorap patik.
Evet.
Sonra şuraya geldiğimizde devamlı artırırsak şu koncu, yani konç diyelim değil mi?
Hı hı.
Evet.
Koncu çok genişliyor.
Hı hı.
Ama ben şimdi onu hazırladım. Çünkü buraya kadar normal bilinen bir şey.
Evet.
Evet.
Şimdi şurada pardon yirmi on tane kestim.
İki taraftan.
İki taraftan topuk için on tane kestim.
Hı hı.
on tane burada kaldı, yedi tane burada, on tane burada.
Tamam.
Tamam.
Tekrar bu onu kestim.
Tamam.
Ondan sonra koncuna başladım. Koncuna başlarken şimdi şurada artırmam gerekiyor değil mi?
Evet.
Ama e, artırmadan gidersem düz gidecek olmayacak.
Hı hı.
Bu ajurun devam etmesini istiyorum.
Hı hı.
Onun için ikisini bir düz örer gibi alıyorum, artırıyorum. Yani burada hı, o şekilde yapıyorum.
Artırdığınızı eksiltmiş oluyorsunuz.
Yani yine bu çizgi, bu ajur kısmı e, bu devam etmiş oluyor değil mi
Bu ajur kısmı devam edecek.
Evet,
Sibel?
Devam edecek.
evet.
Bunu bir sıra artırıyorum, bir sıra artırmıyorum. O sırada da kesip artırmış oluyorum. Ama artmıyor yani sayı.
Ta- İki yandan artırıyorsunuz ama.
Tabii bu şeyin yedi ilmeğin iki yandan artırıyorum.
İki yandan. Da, hı.
Hı.
Bir sefer artırdım.
Tamam.
Gittim. Arkadan geldim. Tekrar buraya geldim. Bu sefer ikisini bir aldım.
Hı hı.
Bir artırdım, yedisini ördüm.
Anladım.
Aynı işlemi bu tarafta da yaptım.
Ben anlamadım.
O zaman çok yayılmamış oluyor.
Burada artırmıyoruz.
Orada artırmıyoruz. Şu
Yok.
Şuralarda
ortada, şu
Ajurlarda gene.
artırıyoruz, ajuru.
Hı?
ajur, şu ajur.
Ha, tamam, evet.
Ondan sonra bunu bu şekilde uzunluğu ne kadar isteniyorsa o şekilde yapıyoruz. Ha, şuna gelince bakın bunda ajur yok.
Hmm.
Bunda da şöyle yapıyorum. Ee, yine aynı şekilde on bir ilmek başlıyorum. İki tane haroşamı örüyorum. Bir tane düz yapıyorum.
Tamam.
Ki bu düzün yanından artırma yerini şaşırmamaları için.
O içten gizli mi artırıyorsunuz? Onu onu görelim.
Hı, onu, onu görüş göstereceğim şimdi.
Hı?
Normal ördüm, ördüm. Şu iki ilmek arasındaki yatay ipi şişime alıyorum ve arka taraftan örüyorum. Arka taraftan ördüğüm zaman burada delik oluşmuyor.
Aa, bak o da güzel bilgi.
Evet, bir daha yapalım Nimet Hanım onu.
Tamam. Ortayı örüyorum.
Evet.
Şu e, düzü yap, yapılması gerekiyor ki hani nerede artıracaktım, nerede?
Hı hı.
Tekrar bakın, ipi aldım,
Evet.
Evet.
arkasına geçirdim ve ördüm. Kesinlikle bakın burada delik oluşmuyor.
Ha şu.
Kesinlikle.
Bu şekilde oluyor ama yine bir...
Ha, ben tersini diktim.
Ha tersini mi diktin?
Ben tersini diktim. Düzü bu tarafta.
Ha. Oo.
Hani genelde erkek çocuklarına
Ama yine bir orada ajur belirtisi oluyor.
Evet.
yani bir, sadece bir çubuk oluşuyor.
Hı.
Bir çubuk oluşuyor.
Çok güzel. Ama yine bu da çok güzel olmuş.
Hı hı.
Çok güzel olmuş.
Ee,
Altlarını ne yaptınız?
Çubuk. Ha, altlarını <laughs> çocuklar kaymasın diye meşhur silikon tabancamız
altlarında da
Hı?
var ya, onunla silikonladım. Sonra onların üzerlerini makasla kesiyorum, biraz düzleştiriyorum. Yıkandığı zaman bile çıkmıyor.
şunlar.
Evet.
Aa, kaymamaları için.
Çok güzel olmuş.
Kaymamaları için çocukların.
Çok iyi fikir. Bazı çoraplarda falan oluyor ama bunu bu şekilde yaptığını bilmiyorum.
Hı. Hazırlarda var.
Aa, çok güzel, çok iyi olmuş.
O, hı. Bir de şunu dikerken öbür çorabın da bana hep dikişini sordular.
Hı hı.
Bunu böyle yan yana getiriyorum. Şöyle.
E, bütün aldığım, indirdiğim e, o şey mecmualarda e, dikiş tekniğini çok önemsiyorlar.
Evet.
Bunu göstermiştik hatta sen birkaç kere gösterdin Nimet Hanım.
Hı hı. Evet göstermiştim.
Tekrar gösterin.
Şimdi bu taraftan buraya geçtim.
Tamam.
İki tarafı birleştirdim. Bir alttan giriyorum. Bir üstten karşıya geçiyorum. Şu dişler var ya, haroşanın dişleri.
Hı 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 hı.
O dişlerin aralarına giriyorum.
Benimki de daha farklıydı.
Siz aralarından çekiyorsunuz.
A- aşağı doğru teyel gibi.
Hı hı.
Bu da çok güzel
Evet bu da
Bakın.
yalnız Nimet Hanım.
güzelmiş.
Bu da çok güzel. Evet.
Bu şekilde bir alttan bir üstten. Bu şekilde gidiyor.
O zaman hiç sertlik de olmuyor.
Evet.
Ee, bir alttan bir
İçeride dikiş sertliği.
Hı.
üstten derken bir üst ilmekten bir
Evet, bir
İlmekten bir alt.
alt
alt ilmekten.
Evet.
ilmekten.
Bakın hiçbir şeysi yok.
Bakın çok güzel.
Hiç, hiç bir katı falan yok.
Ee, bunlar kaç numara için? Bizim ayağı olmaz bunlar.
Yok.
Küçüklere.
Yani mesela şunu üç yaşındaki falan giyebilir.
Evet.
Bunu iki yaş giyebilir ama büyütüp yapılabiliyor.
Hı hı.
Senin ölçün kaç yaşa göre şu anda yaptığımız?
Şu üç yaşa göre.
Üç yaşa göre.
üç yaşa göre.
Ee, sayıları bir daha baştan söyleyelim. Şuradan söyleyelim Nimet Hanım.
Tamam. on bir ilmek başlıyorum.
Evet.
iki tane örüyorum. bir artırıyorum. yedi örüyorum. bir artırıyorum. iki örüyorum.
Evet. Bütün artırmalar şuradan oluyor veya eksiltmeler.
Devam ediyorum.
Ee,
Mesela bunda on sekiz diş demişim.
tamam.
Mesela yirmi diş uzunluğa göre değişiyor. Ondan sonra şuradan on ilmek kesiyorum.
Tamam.
on ilmek bırakıyorum. Yine artırıyorum. yedi ilmek, on ilmek bırakıyorum. on ilmek kesiyorum. Bakın şurada aralıklarda aralıklı gösterdim artırma yerlerini.
Kaç e, tane de bir artırılıyor?
Bir, bir sırada
Yani şunda.
Bir sırada artırmıyorum.
artırıyor, bir sırada artırmıyor.
Bir sıra artırıyor, bir sıra artırmıyor.
Hı?
Ama o
Evet.
Güzel. Ee, bunu nerede bulacağız?
artırmadığım yerde ikisini bir alayım.
Ee, e, Instagram hesabı var Nimet Hanım'ın.
Koyacağım ben. Var. Evet, evet.
E, ben de takip etmiyorum, seni takip etmem lazım.
Hı hı. Hı, tamam. Koy,
Hı?
E, şey yapamadım, elim değmedi.
koyarım ben. Hı hı.
Neydi bizim müzikler? Müzikleri indirmiş.
K dört yüz kırk sekiz re majör.
Re majör K dört yüz.
kırk sekiz.
Ay ben K dokuz demem mi? Kafa karıştı bende. Evet, e, Faruk güzel bir e, konçerto mu o? Nasıl bir şey? Beethoven mı Mozart mı?
Mozart.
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 Mozart, onu indireceğim ben de.
Kitaro'yu da indireceğiz.
Arabada falan Kitaro'yu da dinleyeceğiz.
Kesin.
Kitaro'yu biliyordum da öbürünü belki dinlediğimiz bir şeydi, bilmiyorum.
Ben bilmiyordum. Hı?
Adını e, bilmiyordum. Nimet Hanım, hemencecik şu patiğini, şu basit Alaaddin'in e, sihirli lambasına benzer patiği hemencecik anla.
Efendim. <laughs> otuz dört ilmek başladım.
Daha da kolayı yok Sibel.
Biz bundan yalnız yaptık çok
Kare olana kadar.
Yaptık değil mi bundan?
önceden. Evet.
Aşk olsun.
Evet.
Söyleyemem.
<laughs> Kare olana kadar ördüm.
Evet.
Sonra şuradan topuk kısmından buruna kadar diktim.
Evet.
Ayak ölçüsünü almak için şu kısmı, yani bir kenarını tabana ölsünler, o kadar.
Ha, taban kadar olacak topuk.
Bunu tekrar anlatalım Nimet Hanım. Bu da şahane bir şey. Yani en az Semen'in şu milföylü şey <laughs> kadar güzel. Süper.
Çok basit.
Çok basit. Şubat tatilinde e, bunu yapıyoruz.
Şurada da tığla yapılmış versiyonu var.
Ha, tığla yapmış. Kim yapmış bunu? Aman Sibel'e neler geliyor.
O, bize gelen gelenin.
Benimki daha basit, seninki daha basit. Biz bunları dosya haline getirdik.
Evet.
Ba ba ba.
Sibel Lamar'dan,
Ba ba ba. Ay ay ba ba ba. Bunlar, bunların hepsini burada yapacağız.
Serap Yazıcı'dan. Hı?
Bazılarını yapmıştık.
Evet.
E, Tülin'inkini de yaptık.
Vallahi Tülin'inkini de yaptık.
Tülin, seninkini de yaptık.
Yani yap, evet.
Ya bunların bazılarını yapmadık. Teşekkürler. Sibel, demek ki sadece seninki değil.
Evet.
Seyircilerimizin de çok basit tarifleri var.
Çok çok güzel var. Evet.
Bunlardan bir tanesi de Nimet Hanım'ınki gibi. <laughs> Bye bye. Gidiyorum. Bak o son cümleyi söylemedim, oradan kazandık. Buyurun gidelim.